Evet arkadaşlar. Video çekerken elim takıldı. Videomuz kapandı. O eski videonun devamı bu. Oradan seyredersiniz. Devamını seyredeceksiniz. İşte soracağınız bir şey varsa yine diyeyim. Bu ne? Atmaca mı geliyor? Yok. İşte hastalıklardan dolayı yine dediğim gibi <clears throat> hayvanları veba aşısı düzenli olarak yaparsanız hayvanlarınız hastalanmaz. 4 ayda, yani normalde 3 ayda bir ama 4 ayda bir de yapsanız daha, daha mükemmel olur. Yani senelik aşı olmuyor. Senelik aşı sıkıntı yapıyor. Bu da benim aslanım burada. Bekçimiz bu. Buradaki yerli tavukları bu kolluyor. Değil mi oğlum benim? Dur, dur bakalım. Evet, şuraya içeriye bir girelim. Şuraya içeriye bir girelim. Evet. Bu horozları bu akşam buradan alacağız nasip olursa. Bunları burada unuttuk. Horozlandılar. Bunlar Mart yavruları. İyice kendilerine geldiler. Kemale geldiler. Birbirlerine daha tutmuyorlar. Evet, kuşlarımız devam ediyor. Ha, onları teke almadık. Rüzgar gel oğlum. Rüzgar gel bakayım. Hani şşt, hani gel. Gel bak. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Dur dur ama üzerimi kirleyeceksin ya. Rüzgar. Hani benim oğlum? Haniymiş benim oğlum be? Haniymiş benim oğlum? Rüzgar mısın? Hadi hop yap bakayım. Hop atla hop. Dikil iki ayağın üzerine. Dikil dikil bekle. <laughs> Hani benim oğlum be? Rüzgar. Evet, dediğim gibi burada yerli hayvanlarımız var. Çiçek aşısını yaparsanız da çiçek olmaz. Eğer o hastalık gelmişse, yeni başlamışsa hemen sülfakorla Lavadox alın. Birer gün arayla hayvanlarınıza verin. Yani birer gün arayla derken bir gün sülfakor, bir gün Lavadox. 6 gün verseniz zaten o hastalığı atlatmış olacaksınız. Vermenizi tavsiye ederim. Eğer çok gelmişse Piramisin La alın. Göğüsten birer gram göğüsten vurun 4 gün. Onu da atlatacaklar. Eğer onu, bu çünkü ateşli hastalıktan gelen bir hastalık. Ateş yaptığı zaman o hastalık geliyor.
Evet, burada da yani bu yerli hayvanlarımızın, tavuklarımızın yattığı kümes burası. Burada işte Hint civcivleri de büyütüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ufak ufak burada bakalım bir Hint tavuğumuz ne yapmış burada? Kuluçka olmuş. Onun altına ne yapacağız? Bu ayda yavru almayalım diye yerli yumurtası yatıracağız. Yumurta tabi altında bunun yok. Hadi kalk bakalım seni. Boşuna boşuna yatmanın bir anlamı yok. Bunlar da işte burada civcivleri büyüten tavuk. Evet arkadaşlar. Bak Hint horozları yerlerden kaçıyor. Bak kanat sallıyor. Niye kaçıyor? Çünkü bunun yanında büyümüş. Bunun yanında büyüdüğü için ona karşı gelemiyor. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da fazla şeye gerek yok herhalde. Şimdi arkadaşlar benim videoları izliyor. İzledikten sonra işte bu hastalıkları devamlı telefonla arayıp soruyorlar. Benim için sıkıntı yok. Arayıp soranlara cevabını veriyorum. Bunlar daha teke düşmedi. Evet, kuşlarımız da burada. İyi kötü bizim kuşumuz. Evet, bunlar bundan sonra teke düşecekler. Nasip olursa. Şu kuşlarımız teke düştü, uçurduk. Evet, şu çıkan dişimiz 13 taklayla falan, en düşük taklası 9 takla, en fazla 13 taklayla gidiyordu. Bu da erkeğe, bu 6-7 taklayı geçmedi. Bunlar takımdan da oynadı. Bakalım. Şimdi ekeliğinde uçuracağız. Ekeliğinde yaparlar mı onları da bilmiyoruz tabii. Ekeliğinde uçuracağız nasip olursa. Kafama düşeceğim ben. İyi iyi olacak bir şeyler herhalde. Aslan, ekmek mi yiyorsun oğlum? Hadi in. İn, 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 in. Pırıltı yaptık, indiler, iniyorlardı. Ama vazgeçtiler. Evet, yoldan geçen traktörler. Pırıltı yapalım. Akşam oluyor. İnsinler. Minik. Hani kedi nerede ya? Şşt. Şşt. Nerede kedi? Bu kedi düşmanı.
Bu kuşları bu kolluyor burada kedilerden. Hani benim o kızım? Hani? Şşt. Hani nerede? Hadi hop yap bakayım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya yanıma gel. Gel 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 gel. Gel. Gelsene buraya ya. Nereye kaçıyorsun? Minik. Hani gel bakayım. Hani gel. Gel. Gel buraya. Darıldın mı bana? Darıldın mı? Gel, ben sana bir şey demem ya. Gel. Gel bakayım. Buraya gel. Yanıma gel. Minik. Hadi gel. Şşt. Gel. Hadi hop yap bakayım. Hadi hop zıpla gel. Hadi hop. Hani kedi nerede? Şşt. Ula o senin yarım be. Bir ağızda lop diye yutacak seni o. Lop diye yutacak seni. Şşt. Hani? Haniymiş? Hani benim kızım? Kedi nerede kedi? Yakalayacak mı kediyi? Bak bu güvercinleri yemeye gelmiş kediler. Sen onları yakala. Gel burada. Şşt, burada. Burada. Şşt, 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 gel. Şşt. Bak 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 nereye arıyor bak. Yoldan geliyor. O taraftan geldiği için kedi oraya doğru gidiyor. Neyse bakalım. Bir dahaki videolarda hastalıklardan bahsedeceğim. Birkaç çeşit hastalık var. Zaten şimdi tüy zamanı. Tüyde oldukları için hayvanlara akşamları, akşamüstü veya öğlende fark etmez. Biraz şey verirseniz, ıslak ekmek verirseniz çok olmamak şartıyla daha tüyden daha çabuk çıkar. Kapalı yerde tutarsanız hayvanlarınızı daha da mükemmel tüyden çıkarlar arkadaşlar. Şimdi hayvanlarınız, tüydeki hayvanlar kilo almıştır. Mesela geçen seneden kalan hayvanlarınız kilo almışlardır. En az 300 gram. En az alan 300 gram alır. 250-300 gram alır. O hayvanlarınızı ne yapacaksınız? Tüylerini tamamen kuruttuktan sonra el ikmanları vererek aşağı düşüreceksiniz. Yarım kilo verenler, alanlar da olmuştur. Yarım kilo da kilo almışlardır. İşte onları dediğim gibi el ikmanından koşturarak veya gezinti, koşum, daire şeklinde yapılan koşum şeyleri var. Sığırcık kuşları da uçtu gitti. Neyse yani o şeylere koy verirseniz hayvanlarınız döner. Orada kilolarını düşerler. Ama tamamen tüylerini kurutmuş olsun ki hayvanlarınız sağlıklı olsun. Tamamen kurutmadığınız zaman o boru yerleri çabuk çeker. Güzellik yarışlarında tüyleri düşürürler. Ondan dolayı tamamen kurumalarını bekleyin arkadaşlar. Daha ileriki videolarda ben size anlatacağım. Bazı bir şeyler var. İşte oradan takip eder, devam ederseniz bir bilgi videosu daha atacağım nasip olursa.
İyi, bu yavru da bir şeyler yapacak herhalde. Maşallah. Neyse, şimdilik hayırlı akşamlar. İnşallah görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.